Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 24 saat ya da 12 saat internetsiz geçireceğiz.
Bir karar verseniz 12 saat mi 24 saat mi?
24 saat. 24.
24.
24.
Valla ben dayanamayacağınızı düşünüyorum ama hadi bakalım. 24 saat internet olmayacakmış. Sizce bu ikisi 24 saat internetsiz durabilir mi?
Ama hayır. Hayır ama sen de yaşayacaksın.
Bak şimdi internetsiz demek ne demek biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Telefon almayacaksın.
Biliyorum.
Bilgisayar oyunu açmayacaksın.
Ama yemek yaparken bir şey olmaz çünkü annem yemek yapacak mecbur.
Yemek yaparken internet kullanmıyorum ben.
Hayır.
Telefona bakın.
Telefonda şarkı açıyorsun anne.
Tamam, açmayacağım işte.
Tamam.
Televizyonda normal kanalları izleyeceksiniz. Öyle YouTube'dan
O da yok, o da
Hayır, hayır
izlemeyeceksiniz.
yok, o da yok.
o da yok, o da yok.
O internette değil ki, o uydu.
Hayır, o da yok.
O da yok.
İnternetten YouTube
O da yok.
Ama televizyon da internette çalışıyor.
açmayacaksınız. Hayır canım, internetle YouTube kanallarına falan girersen oradan.
Hayır, o da yok. Hayır, o da yok anne.
O da yok.
Yok.
Nasıl yok? Televizyon yok demedik. İnternet yok dedik.
He tamam.
Tamam.
Çizgi film kanalı.
Duramazsınız çünkü. Ne yapacaksınız?
Ben dururum da.
Duracağız bildiğin duracağız.
Ben dururum da.
Ay görürüz. İyi tamam. Bir saat sonra bunlar pert, ben söyleyeyim size. İyi o zaman süreyi şimdi başlatıyorum. Şimdi saat kaç bakıyorum hemen. 16.35. 4.30-5 diyelim biz buna.
Ha, 24 saat.
Yarın saat 4 diyelim o zaman. 4. Yarın 4'te bitsin o zaman. Yarın 4'te bitecek 24 saat olunca. Yarın 4'te. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben videoyu durduracağım. Yarın bu videonun kalan kısmını göreceksiniz.
Hayır, hayır öyle değil. Öyle değil. Biz ara sıra kendimizi çekeceğiz.
Tamam çekeceğiz. Ben şimdi durduracağım. Ara ara sizi çekeceğim işte.
Tamam.
Ve ilk oyunu kaybeden de ne yapacak?
Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Karar verdiniz mi?
Yok.
Hayır.
Kaybedene bir şey yapmayalım dedik. Kazanana ne yapacaktık?
Kazanana şurada bir tane oyun parkı var, oraya gideceğiz. İstediği kadar oynayacak.
Tamam, sen oyun parkına git. Sen orayı sevmiyorsun. Sen ne istiyorsun? Sen de ip alalım o zaman sana da.
Yok, ben onu zaten alacağım. Yok, ben de ne istiyorum?
Aa, daha düşünmemiş bile.
Kiraz AVM var ya.
He.
Oradan kendime şey alacağım.
Ne?
Ha, kumandaları diyor.
Kim alacak yalnız bunları? Ben şey yapmam ya, sponsor olmam.
Kaybeden.
Kaybeden mi alacak?
Kaybeden kendi parasıyla.
Kaybedenin
Ben Kiraz AVM'den böyle kırtasiye yerine gidip bir şey alacağım.
iyi de ihtiyacın olmayan bir şey niye alasın ki? O Kiraz AVM'yi şikayet edeceğim en sonunda kapatsınlar burayı diye.
Ya niye?
İhtiyacınız olmayan şeyleri bile almak istiyorsunuz çünkü.
Tamam, o zaman ben de ne istiyorum? Migros'tan gözü kapalı çikolata almak istiyorum.
Gözü kapalı çikolata seçeceksin. Oo, bu basitmiş.
Ama bir tane.
Ya da gerek yok ya.
Bence sen de oyun parkına gidebilirsin.
Tamam, ben de oyun parkına gideceğim.
Orası bence eğlenceli gözüküyor. Sen iç kısmı bence görmemişsin çok fazla.
Evet.
İyi tamam, ben de oraya gidiyorum.
İçi güzel. Tamam.
Kaç saatlik gideceğiz? Yarım saatlik mi?
Bir saatlik.
Yarım saat yeter ya.
Bir saat.
Bir saat de sıkılırsınız kızım. Yarım saatte yeterli sizin için bence.
Tamam. Tamam. Hadi.
Tamam hadi bakalım. Ben kazanırsam ben de mi oyun oynayacağım orada?
Evet.
<laughs> Neyse ben de oturur sizi izlerim artık, yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Sen kazanırsan
Sen kazanırsan
Ben kazanırsam
Sana da şey yaparız.
Sana
siz de benim istediğim bir şey yapacaksınız o zaman.
Tamam.
tamam. Ama böyle
Mesela 24 saat hiç kavga etmeyeceksiniz.
tamam.
Kavga ederseniz bir kez daha kaybetmiş olursunuz. Tamam mı?
Tamam.
İyi, hadi bakalım, başlatıyorum o zaman.
Anlaştık. Tamam.
Başlat.
Süremiz başladı.
Tamam.
Evet. Gördüğünüz gibi bizimkiler resim yapmaya başlamış. Ben de mutfakta yemek yapıyorum şu anda. Müzik de dinlemiyorum. Duyuyorsunuz değil mi?
Evet, duyuyoruz.
Evet. Ne çiziyorsun sen öyle? O ne?
Kız.
Kız mı?
Gözünü yapıyorum.
O nasıl kız kız? Korku filminden fırlamış kız. <laughs>
Hayır bak çok güzel, tatlı oldu.
He. Bitince güzel bir şey olacak. Evet. Evet, çizin bakalım. Bakalım ne zaman pes edeceksiniz. Ben size 3 saat veriyorum.
Etmeyeceğiz.
Hadi bakalım. Çizim nasıl gidiyor?
Güzel.
Oo, resim bayağı ilerlemiş. Enes sen ne yaptın? O ne? Benekli benekli.
Ne?
İnek mi?
Ben hiç bilerek güzel yapmadım. Normalde ben bunu yapmıştım.
Bak.
Atatürk. Anıtkabir.
Oo, çok güzel olmuş.
Zaten.
Harika olmuş. Senin resmin de çok güzel olmuş. Çitlere de bayıldım. Yalnız çitlerin içini de sarı yapsaydın keşke.
Böyle güzel olmaz.
Bu kız kim? Rapunzel mi bu?
Hayır saçları.
Gözleri gerçekten güzel olmuş. Ha, ilk gördüğümde biraz garipsemiştim ama böyle güzel durmuş. <laughs> Senin ineğin yani köpek mi inek mi tam belli değil. Enes kafası şey gibi. Ne derler onun adı neydi ya?
Orangutan mı?
Yok yok, ne orangutanı yani, alakası sende. Neydi o hayvanın ismi ya?
Keçi mi? Vaşak.
Ya bir dur.
Nasıl bir hayvan?
Çakal çakal çakala benzemiş kulakları falan. Vücudu da böyle hiç ineğe benzemiyor yani, ben sana söyleyeyim.
Biliyorum, bilerek yapmadım.
Hiç inek kafası değil yani o. <laughs>
Bilerek yaptım.
O sarı tabela ne lan?
Hangisi? Saman balyası.
Saman balyası mı? Uçuyor mu havada?
Hayır. Şu anda bilerek güzel yapmadım.
Çimenlerin üstünde o dursaydı ya.
Anne ben bu beyazı neyde kullanıyorum söyleyeyim mi? Mesela şöyle lekeler olduğunda sevmediğimde kapatabiliyorum.
Mesela. İyi yöntemmiş. Hadi bakalım, ben de yemeğimi yapmaya geçiyorum.
Açmasın.
Evet, oyun faslına geçmiş bizimkiler. Enes ne yapıyorsun oğlum? Niye bu perde kapalı ve ışık açık gündüz vakti?
Çocuğumu öldürüyor. Çocuğumu öldürüyor.
Evet, gördüğünüz gibi kavga etmeye başladılar.
Ver şunu.
Kavga ediyorlar.
Ver şunu.
Enes yapma ama.
Yavru.
Oynamıyorum.
Ama öyle yapma işte, istemiyor bak yapmanı.
Bak yavrusu.
Yavrusu kime benzemiş, babasına mı?
Ben o zaman döverim.
Hay anası bu.
Annesi yeşil, kendisi mavi.
Çünkü öyle doğdu.
Ya küçükken mavi olup sonra yeşeriyor mu?
Evet.
<laughs>
Brokoli gibi.
Enes niye sürekli birilerini dövüyorsun oğlum?
Çünkü denemedim.
Demir adam dövmüyor ki, demir adam kurtarıyor oğlum ya.
Ya anne.
Onlar benim ama.
Sen kendi odandaki oyuncaklardan birini döv.
Ya.
Heh, bak onu döv. <laughs>
Sen burada bekle kızım, ben sana yemek getireceğim.
Ben de karnıyarığı yaptım. Bir salatam kaldı. Şimdi dinlenelim biraz. İnternetsiz vaktimiz şu anda güzel geçiyor. Tam benim istediğim gibi ama bakalım ne kadar dayanacaklar.
Ya abi yapma şunu artık.
Anne ben sıkıldım diyecek mi acaba birisi? Diyecek misin?
Demeyeceğim.
Göreceğiz.
Demeyeceğim.
Ya anne ya ben sıkıldım ya diyecek Enes. Bak ben biliyorum.
Yo.
Göreceğim.
Ha ha ha.
Göreceğim, göreceğim bunları.
Bir şey olmayacak.
Bak siz şahitsiniz tüm izleyenler. Enes ya da Zeynep.
Şahit değiller.
Hangisi itiraz ederse
Kaybedersen bir şey söyleyeceğim. Abla, biz kazanırsak bizim onu yapacaksın ya, sen kazanacaksın olacak.
göbek atacağım. <laughs> Ben kazandım yuppi diye <laughs> kazanınca. Ben de bir güzel kahve isterim sizden. Bana böyle güzel bir kahve
Evet.
Aa, paket burgerden sana bir kahve yaparız.
yaparsınız. Kendiniz yapın canım. Niye başkasından alıyorsunuz illa parayla? Bana güzel bir kahve yapın.
Evet, biz yaparız.
Yanına güzel bir çikolata koyun. Sonra deyin ki anneciğim kazandın. Sen bunu hak ettin falan deyin. Öpün, koklayın. Sözümü dinleyin.
Koklayın mı?
<laughs> Evet, sözümü dinleyin. Oldu mu?
Tamam. Şimdi bak ben pum yapacağım, videoyu kapatacaksın.
Anne bak döner takla atıyor.
Heh.
3, 2, 1.
Kapat. Evet.
Öğretiyorum deme.
Şimdi bizimkiler ip atlıyorlar gördüğünüz gibi.
İki abim yapsın.
Aşağıdaki komşu biraz sonra gelecek. Ne oluyor yukarıda zın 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 diyecek. Güm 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 bam bam bam.
İlk ben yapıyorum.
İlk ben yapıyorum. Yap bakalım.
1, 2, 3, dur olmadı.
3 diyemeden yandı.
Oo.
Şimdi sıra Enes'te.
Dur bir dakika.
Ama yandın.
1, 2, 1, 4 oldu.
O ip bence sana biraz uzun. Onu biraz kısaltayım ben.
Yapayım mı? Yo, çok iyi bu.
Bence bir tık uzun sanki. Sen kenara çekil, şimdi sana çarpacak ip. Kenara çekil.
Çekil çekil arka.
Evet Enes Bey.
Aa, ben daha yeni bir saat bile olmadı alalı.
<laughs> Evet, yeni başladı. Enes yeni ip atlıyor. Okulda herkes atlıyormuş. Sen bak acele ediyorsun.
Oh.
Biraz yavaş ipi biraz daha yavaş çevirmen lazım.
Şimdi sıra bende. Bak şimdi abi sen öyle olmaz.
Tamam.
Bak şimdi.
Bak şimdi bak.
Şöyle yavaş.
Zeynep'i izle. Öğren.
Yavaş.
Yavaş.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Tamam, çek bakayım deneyeyim.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Çok da yavaş da değil.
Ama ben de alalı yarım saat bile olmadı.
Tamam, bir şey demedik ki zaten.
2 dakika önce aldım.
Yarış değil ki bu.
2 dakika önce aldık geldik arkadaşlar.
Ha, tamam hadi. Bir. Bak çok hızlı çeviriyorsun evladım. Öyle ipi atlamayı öğrenmeden öyle hızlı atlamayı hiç yapamazsın yani.
Tamam. Bak olmuyor daha yavaş.
Önce tek atla, çevir. Ondan sonra bir daha çevir.
Anne bir şey, 2 dakika şunu
Böyle mi?
İpi biraz geniş tutacaksın.
tutsana.
Kollarını biraz yana açacaksın ipi çevirirken.
Anne tutar mısın şunu? Bir şey yapacağım.
Heh, gördün mü?
Tut.
Kollarınızı biraz yana açacaksınız.
Tutar mısın?
Tutamam şu an, telefonla bir çekim yapıyorum ben.
Aa, çok iyi.
2 dakika tutar mısın abi? Bir şey yapacağım.
Neyse şimdi ben durduruyorum. Bunlar atlayıp dursunlar bakalım. Bana bak bu bundan sonra ödevlere geçiyorsunuz ona göre, tamam mı? Ödevlere geçiyorsunuz biraz sonra. Tamam. Evet Zeynep, beni yakaladın.
Evet abi, annemin işi vardı. Telefonda internete baktı.
Ama internette aslında bir ödeme yapmam gerekiyordu. Onun için girdim. Ama sonuçta
Ama bence o sayılmaz.
internet olmaması gerekiyordu. Bir de internette ödemeyi yaptıktan sonra bir de gruba girip oradan yorum yaptım. Aslında o yorumu yapmasaydım belki sayılmazdı ama o yorumu yaptığım için kaybettim.
Evet.
O kadar çok alışmışız ki farkında olmadan telefonu hemen elimize alıyoruz.
Bize arkadaşlar hatırlıyor musunuz? 3 saate yakalarım onları diyordu.
Aynen, ben yakalandım.
Ben yakaladım.
<laughs> Enes değil ya, sen Zeynep yakaladı önce.
Ben yakaladım ya.
Sen mi yakaladın?
Anne telefonla konuştum kaybettim dedim ya.
Ha, sen de onu duyup da mı geldin?
Evet.
Ha, Enes beni yakaladı.
Ben de bugün test çözdüm.
Enes de şu anda ipini bantlıyor. Biraz plastiği adiymiş, hemen kırıldı kenarları. Ama olsun, önemli olan ipin sağlam olması. İpi de sağlam zaten. O kadar bir daha ağladın yani onun için Enes. Değdi mi oğlum ya? Nasıl terlemişsin ya? Atlayacağım, ip atlayacağım diye mi böyle terledin sen?
Anne, ödevime yardım eder misin?
Atletin de böyle ıslaksa bence hemen değiştir. Neyse. Kaybettim.
Oldu bak.
Size verdiğim sözü tutacağım. Sizi oyun parkı mıydı oranın adı neydi artık? Oraya, eğlence merkezi mi?
1 Eylül var.
Oraya götüreceğim. Ama bu
Bak buraya da bantladım.
hafta değil, bir dahaki hafta, tamam mı?
Hayır.
Bir dahaki hafta götürmem gerekiyor. Bu hafta olmaz.
Hayır. Hayır.
Vallahi bu hafta paramı harcadım, bitirdim.
Hayır, olmaz. Olmaz.
Nasıl? Borç mu isteyeyim başkasından?
İşte.
<laughs> Olmaz, bir dahaki hafta götürmem gerekiyor.
Hayır, olmaz.
Yani siz de bekleyeceksiniz bir zahmet yani. Allah Allah. Ben sözümü tutacağım.
Hayır.
Gidince de sözümü tuttuğum için video çekeceğim size, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Şey yapacağız, gittik bugün diye.
Aha, tamam. Hadi kapatıyorum artık.
Görüşürüz.
Enes hadi kapatıyorum artık.
Gelsene kulağına bir şey diyeceğim.
Kapatıyorum videoyu.
Tamam kapat.